Bitcoin'deyiz. Bitcoin bugün de kırmızı bir mumla yoluna devam ediyor. Dün otuz sekiz bin desteğini tek bir mumda kırdığını görüyoruz. Bugün ise otuz beş binin üstünde tutunma çabaları var. dört saatliğe bakalım neler olmuş, neler bitmiş. Evet, bakın otuz sekiz bin seviyesi fazla güçlü dayanamamış ve sonrasında kırılmış ve bugün de aynı şekilde otuz beş bin seviyesinde direnme çabaları var. Şuradaki bir mum aslında bir tür yükseliş Dragonfly gibi gözüküyor. Buradan tekrardan yeşil yakması beklenirken yakmış, fakat o mum tekrardan satış yiyip tekrardan otuz beş bine doğru düşmüş. Başarılı olamamış gözüküyor. Saatlikte zaten oversold bir inip bir çıkıyor. Yataya bağlamış durumda. Görüntü bir süre sonra otuz beş binde aşağı yönlü kırılabileceğini gösteriyor. Tekrar günlüğe dönüyoruz. Günlükte aşağıda ne var? otuz üç bin seviyesi var. Onun altında da otuz bin seviyesini görüyorum. otuz bin seviyesi kritik. Tesla ve kurumsalların aldığı, almaya başladığı bölge olarak söylenir. Yani o bölgenin önemli bir destek olduğunu kanıksandı artık. Lakin destekler ve dirençler kırılabilirler. otuz binin altının gelmeyeceğinin de bir garantisi yok. Piyasa ne durumda bakalım bakalım. Şimdi Bitcoin, bu WorldCoin Index, bu sitede Türkiye saatiyle gece üçteki saati kapanış olarak alır. Gece üçteki kapanışa göre bir refresh yapalım bakalım. Bakın otuz beş, yüzde dört nokta on iki düşüş olmuş gece üç kapanışına göre günlükte ve piyasada hep olduğu gibi kıpkırmızı. Investing nokta com'a bakarsak bakın gördüğünüz üzere bu ise tam yirmi dört saat öncesine göre baz alır. Burada yüzde on bir düşüş gözüküyor. Piyasada hep kırmızı. Mesela bakın Tron elli beş, ondan sonra Litecoin yüz, X-Ripple elli yedi. Bu seviyeleri iki hafta önce söyleseniz gerçekten inanması zordu ama oluyor. Bir de aşağıda bir link vardı. Şöyle bir haberimiz var bugün. İşte ikinci dalga çok can yakacak diyen ekonomist Bitcoin aldı. Kim? İslam Memiş. Kendisi otuz dokuz bin doların ikinci çöküş olmadığını, ön satış olduğunu belirtti. Ayrıca sepetimde artık Bitcoin var. yüzde elli için bekliyorum demiş. Yani kademeli aldığını belirtmiş. otuz sekiz bin dokuz yüz dolardan yüzde elli alım yapmış. İşte madem bu daha sadece ön satış, ikinci çöküş asıl dalga gelecek diyorsun. Niye alıyorsun? Bu da bir çelişkidir. Düşünce al. Hani kademeli yapacağım diyorsun ama kademenin de erken kademe yapmanın bir anlamı yok, öyle değil mi? Kendine çelişkili bir durum bu.
Ulus devletler tokat atacak. Üzülürseniz üzülürüm. B T C satışlarının arkasında Fed etkisi yok. Ulus devletler var. Bu hafta ve önümüzdeki hafta neden açacaklar? İkinci çöküşte çok can yanacak. Şimdi tepki yemi verecekler. İkinci çöküşte çok can yanacak. Şimdi tepki yemi verecekler demişsin. Peki bu yemi kimler yemiş? Sen yemişsin. Almışsın işte otuz sekiz bin dokuz yüzden. Şimdi fiyat kaç? otuz beş bin. Ayrıca bu tarz söylemler yani çok da ciddiye alınabilecek bir cümle değil. Hani kendisi iyi bir ekonomist olabilir ama bu Bitcoin hakkındaki söylemi pek de önemli değil açıkçası. Çünkü hani bu düşüşün arkasında ulus devletler var, Illuminati var, uzaylılar var. Yani bunlar çok da ciddiye alınacak şeyler değil. Yani yükselirken iyiydi. Buralarda Illuminati yoktu. Ulus devlet, uzaylı yoktu. Şimdi mi var? Yani yükseliş nasıl ki doğalsa düşüş de doğaldır. Tabii ki etkiler, tepkiler olacak. Yani şu anda enerji maliyetleri çok yüksek. Önceki videolarımızda da belirtmiştik. Enflasyon arttı. Çin zaten yasaklamıştı. Avrupa'da madenciliğe temkinli yaklaşıyor. Fed'in dolar <clears throat> faizini arttırma eğilimi de <clears throat> dolara ulaşımı etkilediği için adet fiyatı elli bin kırk binlerde olan bir varlığın satış yemesi kadar doğal bir şey olmayacaktır. Tekrar grafiğe dönersek otuz beş bin direnmeye çalışıyor. Muhtemelen kırılacaktır yakında. Aşağıda otuz üç var. Onun altında otuz, otuz K seviyemiz var. otuz K seviyemiz önemli bir destek seviyesi. Bakın daha öncelerde de çalışmış. O seviye tekrar görülecektir. Muhtemelen oralardan bir tepki alımları gelmesi muhtemeler, muhtemel kısa vadede. Ama ondan sonradan da daha alt seviyelerin görülmeyeceğinin de bir garantisi yok şimdilik teknik olarak. Yönümüz, trendimiz aşağı. Bitcoin'de de görüntü bu şekilde. Burada anlatılanlara göre işlem yapmamanız ve pozisyon açmamanız önemli rica olunur. Görüşmek üzere.